Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı günler. Burası Temlik Köyü, Şefaat ilçemize bağlı Türkmen Obası Köyü. Burası Bozkır'ın bereketli topraklarındayız. Gerçekten Mehmet Tanrıkul kardeşim bunu var ya dördüncü yıla geçti. Ürettikçe zevk alıyor, ürettikçe bahçesini büyütüyor. Ünal Bey diye biraz pancarım var ama kota borcum var, bu sene bitiyor dedi. Gelen, gelen iki bin yirmi üç yılında diye komple diye sebzeyle uğraşacağım diye. Temiz iş diye, tertemiz diye, insanlarla beraberim diye. Kolay gelsin, bereketli. Evet, domateste e, menemenlik, salçalık siparişler başlamış. Biz de bir güzel kardeşim dedi ki Ünal abi inadına üretim, niye üretmeyeyim dedi. Biz de böyle güzel insanlara devamlı arkasından düşmemiz lazım. Kolay gelsin Abdullah abi.
Allah razı olsun, hoş geldiniz.
Evet Abdullah abi.
Biz biz damakları çatlatan, damaklarda tat bırakan domates, domatesle evlerde, evet evlerimize koku veren domateslerimizi yetiştiriyoruz.
Şu dediğin, evet buyur. Evet. Evlerde evlerde koku veren domates değil mi?
Turşuluk,
Evet.
ezmelik, sosluk, salçalık, menemenlik domateslerimiz bütün vatandaşlarımızın alacağı şekilde uygun fiyatlara mevcuttur bizde.
Evet. Evet. Mevcuttur değil mi?
Tabii. Sınırsızdır.
Evet.
Biz domateslerimizi özellikle yetiştiriyoruz. Tarladan sofraya bırakıyoruz.
Evet.
Biz bunu genel anlamda yaymaya çalışıyoruz. Biz bunu Yozgat'ın il ve köylerine de anlatmaya çalışıyoruz tabii ki sizin aracılığınızla. Allah razı olsun sizden.
Evet.
Bizi her koşulda yalnız bırakmadınız. Yağmurda, kamur, çamurda.
Her zaman, her zaman Abdullah Bey, her zaman.
Allah razı olsun. Biz sizden memnunuz. Şimdi biz domateslerimizi özellikle e,
Kaç kilo kadar sipariş verebilir, alabilirsin abi? Siparişte mesela domates.
kilo kiloda siparişte sınır yok abi.
Evet. Evet.
Siparişlerde sınırımız yok. İstediği kadar, istediği kiloda her zaman her zaman mevcuttur. Her zaman siparişlere yetişebiliriz. Anında sıkıntı yok o konularda.
Evet. Evet Abdullah abi. Kaç çeşit domates vardı Abdullah abi? Senin domatesin domates vardı.
Bize dört beş çeşit çanak domatesimiz var. Eski koy domatesi var.
Abdullah abi kelek de var mı böyle kelek böyle turşu kelek de mi?
Tabii kelekli kelekler, turşuluk keleklerimiz var.
Salatalık da var.
Tabii salatalık kornişonlarımız var.
Bu siparişlerde biberler de var, biber çeşitleri de var.
Biber, tabii jelepon, acı kıl biber, işte çim biberimiz var ya, bunlarda hiçbir sıkıntı yok.
Evet.
Vatandaşım buraya geldiği zaman elini boş dönmeyecek.